Bakın ben dört maddelik bir çözüm e, söyleyeceğim. Rusya, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıyacak. Bu bizim Doğu Akdeniz'deki bütün güvenlik sorunlarımızı çözer. Rusya, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıyacak ve tanıması yolunda önemli gelişmeler var. Onu da söylerim. İkincisi, Türkiye Kırım'ın Rus toprağı olduğunu kabul edecek. Zaten adam işgal etmiş ve onun toprağı. Ağrı'yı vermiyoruz, Kars'ı vermiyoruz, Ardahan'ı vermiyoruz, Iğdır'ı vermiyoruz. Ukrayna'nın elinde olacağına Kırım Rusya'nın elinde olsun, çünkü bütün Müslümanlar, bütün Türkler geniş bir devletin içinde buluşsunlar ve orada bir ağırlıkları olsun. Üçüncü madde, Rusya ve Türkiye ağırlıklarını koyarak Ermenistan'ın Karabağ'daki işgaline son verecek.
Çok hızlıca alayım.
Dördüncü madde, Türkiye Abhazya'yı tanıyacak. Bakın bunların dördü de Türkiye'nin lehine ve biz bu anlaşmayı yaptık. Abhazya'yı ziyaret ettik. Abhazya Millet Meclisi ile Vatan Partisi olarak bu dört maddeyi anlaştık ve bütün dünyaya ilan ettik. Abhazya'nın arkasında da Rusya var. Demek ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıma konusunda Rusya bir eğilim içinde. Biz onlarla görüşüyoruz da.